Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Goldmaster tekli akım korumalı priz, en ucuz akım korumalı priz diyebiliriz. Çünkü fiyatı 69 küsür, yani 70 lira. 13.500 ampere kadar akım koruması var. Yine çocuk koruma kilidi de olduğu burada belirtilmiş. Burada modeli yazıyor SP01. Aynı şeyler burada yazıyor. Özellikleri: bir yollu priz, akım koruma özelliği, anlık akım değişimlerinde ve dalgalanmalarında elektronik cihazları koruma özelliği. Yine 3500 watt maksimum güç aktarımı mevcut. Burada bazı teknik detaylar var. Pek anlamadığımı söyleyebilirim. Goldmaster.com aşağıda belirtilmiş. Evet, şimdi açabiliriz. Bu arada açarken nerelerde kullanabiliriz onu söyleyeyim. Genelde derin dondurucu ve benzeri yerlerde kullanılıyor. Ama evinizde televizyon, buzdolabı ve benzeri elektrik gidip gelme anında arızalanabilecek ne varsa bütün cihazlarda kullanılabilir. Mesela evinizde bir tane beşli priz vardır. Televizyonu, daha sonra bilgisayarınızı ondan elektrik alarak kullanıyorsanız o prizin ucuna bunu takabilirsiniz en başa. Daha sonra buradan dağılım yapılabilir. Açması biraz zor oldu. Evet, artık açabildik. Burada garanti belgesi. Burada da kullanım kılavuzu gibi teknik özelliklerin olduğu bazı uyarılar var. Mesela sanayi veya şantiye için değil de sadece ev kullanımı için uygundur. Priz içerisine metal cisim sokmayınız, delici kesici cisimler sokmayınız ve benzeri bazı bilgiler yazmakta. Çocuk koruma kilidi, yani şöyle Işığımızı açalım, yakınlaştıralım. Gördüğünüz gibi çocuklar buraya bir şey sokmak istese de sokamayacaklar. Çünkü kapalı. O yüzden çocuk koruma kilidi varmış. Koruma uyarı göstergesi, yani çalışıp çalışmadığını buradan anlayabiliyorsunuz. Burada herhangi bir açma kapama düğmesi yok. Sadece çalışıp çalışmama özelliğini görebiliyorsunuz. Arızalandığında ışık sönüyor. Garanti belgesini de göstereyim. <clears throat> Bayağı da uzun bir garanti belgesi var. Şimdi denemeye geçebiliriz. Arçelik derin dondurucumuzun takılı olduğu üçlü prize takacağız şimdi. Derin dondurucumuzun fişi. Bunu da bu şekilde takalım. Evet. Artık ya da bunu ters yapalım. Işığı görme açısından. Evet, şu anda akım korumalı prizimiz çalışıyor. Dilerseniz tekli akım koruma prizini bu üçlü prizin ucuna da takabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.